Tazeledi. Diğer taraftan 2 yıllıklar tarafında Amerika'da Eylül 2024'ten bu yana en düşük seviyede olduğunu izledik ve Japonya'da ise Nikkei endeksi 45 bin puanı aşarak yeni bir rekor daha tazelemiş oldu. Özellikle Asya Pasifik piyasaları yeni günde Trump'ın dün Madrid'de olan Çin'le temaslarının ardından iyi geçtiğini söylemesiyle pozitif tablo gördük. Nikkei tarafı son dönemde yükselmeye devam ediyor. Ama önce yurt içini konuşalım. Dışarıda da pozitif bir tablo var. Biz biraz daha farklı sebeplerle dün pozitif şekilde fiyatlandık. Bugün programda bizlere Marbaş Menkul Değerler Baş Ekonomisti Doçent Doktor Caner Özdurak eşlik ediyor. Caner Bey günaydın, hoş geldiniz yayına.
Günaydın Meryem Hanım, hoş bulduk.
Çok teşekkür ediyoruz katılımınız için. Elbette içerideki tabloyu konuşarak başlamak isterim. Dün içeride gözler bir süredir zaten siyasi atmosferi, siyasi haber akışını takip ediyor. TL varlıklar içeride sermaye piyasaların genel seyri açısından da kritik bir başlıktı. Ve CHP'nin kurultay davasının ertelendiğini gördük. 24 Ekim'e ertelendi. Borsa İstanbul'da pozitif bir fiyatlama izledik ve yeni güne başlarken de biraz önce paylaştığımız gibi CDS son 5 yılın en düşük seviyelerine gerilemiş durumda. Zaten CDS tarafında bu haber akışı olurken de anlamlı bir tepki görmemiştik. Yani risk algısının oraya yansıdığını izlememiştik. Dünkü haber akışı üzerinden TL varlıklara dair görüşünüzü almak isteriz.
CDS tabii önemli bir gösterge olmakla beraber biraz da fiktif bir gösterge. Yani biz CDS'in bazı şeylere hiç tepki vermediği dönemleri de çok gördük. O yüzden hani gözümüzün ucuyla baktığımız zaman günün sonunda benim için daha ziyade politika faiziyle sektördeki kredi faizlerinin veya işte ihtiyaç kredilerinin, yani sektördeki faizi politika faizinden gelen patika içerisinde ne kadarlık bir fark yaratacağı önemli CDS'in. Diğer taraftan hani geldiği seviye hani dediğim gibi hani fiktif bir ölçü olduğu için hani tepki vermediği zamanları da gördük. Bunun orta vadede piyasayı nasıl yaptığı, hani piyasadaki bu politika faiziyle piyasa faizleri arasındaki farkı nasıl drive ettiği önemli. Diğer taraftan evet hani olumluya benzer bir karar gördük dün. Hani uzun dönemdir buna odaklanıyorduk. Hep 15 Eylül'den bahsediyorduk. Ama bu kararı alırken bile 4-5 senaryo konuştuk öncesinde. İşte reddolursa ne olur, reddolup ertelenirse ne olur, ertelenmezse reddolursa ama işte Özgür Özel görevine devam ederse ne olur gibi. Hani çok fazla senaryoyu tartıştık ve bir erteleme geldi. Bu ertelemeye de ciddi bir pozitif tepki geldi piyasada. Burada şuna dikkat etmek lazım. Özellikle hani trading grubu için, yatırımcı tarafı için tamam ama hani trade yapanlar için bu gibi dönemlerde hani buy the rumor, sell the fact ya da news dediğimiz dönemlerde uzun vadeli yatırımcı olmamayı
Tekrar döneceğiz Caner Bey'e. İçerideki tabloyu şöyle bir kez daha hatırlayalım. Dün CHP'nin kurultayının ertelenmesiyle, dava kararının aslında ertelenmesiyle birlikte özellikle Borsa İstanbul üzerinde pozitif bir fiyatlama gördük. Endeksteki yükseliş %6'nın hemen üzerinde gerçekleşti ve 2024 Mayıs'tan bu yana aslında 2023 11 Mayıs'tan bu yana en iyi performansına işaret etti. 11.000 puan seviyesini ise daha önce 2 Eylül'de görmüştük. Tekrar bu seviye kazanılmış oldu. Bankacılık tarafında yine %6'lık bir yükseliş vardı. Dünkü haber akışı genel anlamıyla TL varlıklar üzerinde sınırlı olsa da örneğin dolar TL gibi varlıklarda çok nette bir etki görmedik. Ancak CDS'in de tekrar pozitif yansıdığını ifade etmiştik ve buradan sonraki beklentileri konuşuyorduk. Caner Bey tekrar bizimle birlikte kaldığımız yerden devam edelim isterseniz.
Olumsuz olumsuz başlayınca görüntü gitti galiba.
<laughs> Sizdeyiz tekrar.
Tam nerede kaldım ben en son?
TL varlıkları olan etkiyi değerlendiriyorduk. Buradan isterseniz tekrar ele alalım.
Hı hı. Yani TL varlıkları etkisi zaten hani olumlu olacaktır. Günün sonunda zaten TL varlık tarafında teveccüh devam ediyor. Hani faiz indirim patikası da devam ediyor. Kağıt üzerinde de faiz indirim patikasının devam etmemesi için de bir neden yok Merkez Bankası tarafına baktığımız zaman. Enflasyon her ne kadar hedeflenen seviyelerde gelmeyeceğini düşünsem de ben 30 seviyelerin üzerinde kuruyorum hala beklentimi. Bunda temel nedeni büyümenin beklenenden daha yüksek gelecek olması ve son çeyrekte biraz daha yukarı itecek olması enflasyonun. Zaten enflasyonun son çeyrek itibariyle baktığımızda da hani ileriye yukarıya doğru itme olasılığı yüksek olan kalemleri var. İşte gıda tarafı olsun. Zaten gıda ile ilgili yani OVP'de de her ne kadar çok böyle yüzeysel geçilse de dikkat çekilen konular var. Merkez Bankası son birkaç sunumdur kuraklık haritasını sürekli yayınlıyor. Dolayısıyla hani buralara baktığımız zaman enflasyon beklenenin üzerinde olacaktır ama buna rağmen Merkez Bankası'nın faiz indirim patikasına devam edeceğini düşünüyorum. Yani beklenen seviyelerde yani piyasanın asıl duymak istediği gibi böyle 300'ler falan seviyelerinde olacağını zannetmiyorum. Ama gene böyle 200 baz puan civarlarında bir indirimle devam edecek gibi ki bu hala daha baktığımızda çok büyük bir şok gelmediği zaman işte böyle erteleme kararı gibi biraz daha hani piyasanın stresini alacak ve belli bir seviyede o piyasayı yüzdürebilecek kararlarla da desteklendiği noktada TL varlıklardan döviz varlıklara geçiş için bir neden olacağını düşünmüyorum. Özellikle hani FED tarafında da faiz indirimleri vesaire gibi şeyler beklenirken ki ben beklemiyorum ve indirmemesi gerektiğini düşünüyorum. O ayrı bir konu.
Fed'in faizi. Ama genel olarak hani TL varlıklar tarafından hani tarafına teveccüh olacağını düşündüğüm bir dönem içerisindeyiz. Yani takvim olarak da zaten bunu destekleyen bir takvim içindeyiz.
Fed faizleri indirmemeli dediniz. Aslında son dönemde Fed'in geç kaldığı bile konuşuluyor. Özellikle istihdam piyasasındaki yavaşlamayla birlikte. Fed burayı da öncelikli olarak gündeminde tutuyor enflasyonla birlikte. Nasıl değerlendirmek gerekiyor? Şimdi piyasalar 25 baz puanlık çarşamba günü açıklayacağı faiz kararına neredeyse kesin gözüyle bakıyor. Hatta yılın geri kalanında da iki faiz indirimi daha gelebilir diyor. Ama sizce neden indirmemeli?
Muhtemelen bu arkadaşların iktisat dersine beden eğitimi öğretmeni girmiş herhalde. O yüzden şu indirim bekliyorlar diye düşünüyorum ben. Şimdi şöyle, Trump zaten gayrimenkul kökenli birisi ve biraz daha konut satışı olsun diye istiyor anladığım kadarıyla. Zaten açıklamaları da bu yönde. Biraz konut sektörle alakalı referanslar veriyor. Bunun yanında da hani faiz insin, işte büyümemize etkisi olsun tarafından yaklaşıyor. Diğer tarafta hani piyasalar tamamen bir Nvidia ve teknoloji hisseleri hikayesi üzerinden gidiyorlar. Ve daha ne kadar daha bu hikayenin devam edeceği de bir soru işareti. Ama bu şekilde gidiyor gibi. Dolayısıyla faiz indirimlerinin piyasa tarafına da çok ciddi etkisi olması bekleniyordur. Benim henüz düşürülmemesi gerektiğini düşünmemin nedenlerinden birisi zaten evet enflasyon düşüş trendinde Amerika'da ama baktığınızda beklenen seviyede değil hala ve bu düşüş trendi birazcık da yumuşamış gibi. İşsizlik tarafına baktığımızda plato görünüyor. Yani trend anlamında plato görünüyor. Dörtler civarında bir plato görünüyor ve orada sabit gibi görünüyor. O saatlik ücretlere baktığımızda ise hala da ufak da olsa bir artış seviyesi var. Yani bir harcama kabiliyeti hala var burada. Dolayısıyla da harcama kabiliyetinin yüksek olduğu toplumlarda enflasyonun nasıl hareket ettiğini biz son 2-3 yıldır gayet güzel görüyoruz kendi ülkemizde. O nedenle burada yapılacak bir 25 baz puanlık faiz indiriminin direkt olarak çok hızlı bir şekilde büyümeye ve işsizlik tarafına zaten etki yapmasını beklememekle beraber o işsizlik rakamları ve işsizlik anketlerinin sonuçlarıyla gelen verilerin ne kadar sağlıklı olduğu da zaten hani burada Amerika'da da tartışılan bir konu. Bütün bunları üst üste koyduğum zaman ben bu sefer pas geçip önümüzdeki aylarda bir indirim yapacaksa o da tek bir indirim yaparak daha sağlıklı, daha böyle konservatif geçebileceğini düşünüyorum Powell'ın. Ama dediğim gibi orada hani taht oyunları da çok fazla var şu an Fed'in içerisinde. İşte beklenen en itilaflı karar, en fazla farklı görüşün olduğu kararın alınması da bekleniyor bu haftaki kararda. Ama bahsettiğim makro nedenlerden dolayı ben henüz bir faiz indirimi için erken olduğunu düşünüyorum Fed tarafından.
Aslında o tarafı biraz açmak isterim. Yani bahsettiğiniz tablo, işte örneğin Trump yönetimi Lisa Cook'u görevden almak istemişti ipotek dolandırıcılığı yaptığına dair. Mahkeme bununla ilgili kararı reddetti. Şimdi Trump ve ekibi belli ki bunu bir üst mahkemeye taşıyacak ve bu dava, bu karara da ayın 17'sindeki faiz kararına da Lisa Cook da katılmış olacak. Böyle bir tabloda yani Fed'e olan müdahalesi bu kadar artmışken, para politikasına bu kadar müdahale ederken, arasındaki çekişme devam ederken dolar varlıklarının bir miktar zayıfladığını da izliyoruz. Hatta altındaki yükseliş biraz buraya da bağlanıyor. Dolar varlıklarına olan güvenin zedelenmesi noktasına. Nasıl değerlendiriyorsunuz sizce buradan sonra ne getirecek? Powell 2026 Mayıs'a kadar görevde ama sonrasında daha güvercin bir Merkez Bankası görebilir miyiz?
Hı hı.
Ya da bu tutum bir yerde değişir mi sizce?
Muhtemelen o tarz bir Merkez Bankası Başkanı seçilecektir, o görevlendirilecektir. Ama bu kadar konuştuğumuz, bu kadar saydığımız etmeni de üst üste koyduğumuz zaman hani şunu diyoruz ya, 25 baz puan zaten cepte, 50 olursa işte sırtımızı yaslayalım, piyasaları görelim falan gibi yorumlar var. Şimdi bu kadar cepteyse Trump niye bu kadar uğraşıyor? Niye arka tarafta bu kadar işte işin siyasetiyle uğraşıyor? Bununla da beraber Amerikan varlıkları konusu enteresan bir konu. İşte burada Amerikan dolarının hani referans varlık olması konusu da ayrı bir konu. Hani bu gerçekten burada artık doların hani dünya ticaretindeki yerinin de değişmesi mi isteniyor bu konu? Çünkü yeni bir konu değil, yani şu anda da tartışılıyor ama Nixon döneminde de bir ara bu konu tartışılmış. Yani aslında doların işte rezerv para olmaktan çıkması, bunun Amerika ekonomisine getirdiği yük ve daha fazla bütün dünyanın yükünü bu şekilde çekmek istemediğine dair konuşmalar yapılmış ama sonrasında bunun ne kadar avantajlı ve aslında ne kadar hani Amerika'nın istediği şekilde bütün küresel ekonomiyi yönlendirebileceği bir varlık olduğunu fark edince, çünkü hani sizin Merkez Bankanızın parası ve istediğiniz kadar basabiliyorsunuz günün sonunda, özellikle hani Bretton Woods'tan sonra. Dolayısıyla hani bütün bunları üst üste koyduğumuz zaman tekrar bu geriye dönük argümanla ilgili bir değerlendirme var gibi görünüyor. Hani olur olmaz ayrı konu. Kısa vadede rezerv para olmaktan çıkması da başka bir konu ama kısa, yani önümüzdeki...
Caner Bey, burası önemli bir nokta ama bir virgül koyalım, kısa bir araya gidelim, aranın ardından devam edeceğiz.
Tamam.
Bakü'de motor sesleri çoktan duyulmaya başladı. Formula 1 heyecanı 21 Eylül'de bu şehirde start alıyor. Tarihi sokaklar pistlere dönüşürken hazırlıklar da hızla devam ediyor.
1950 yılında İngiltere'de başlayan Formula 1 yarışları küresel bir şampiyona olarak farklı kıtalara yayıldı. Birbirinden farklı şehirlerde düzenlenen yarışların farklı şehirlerde yapılmasının en önemli nedenleri arasındaysa şehirler için hem turizm ve prestij yaratması hem de otomotiv markalarına vitrin olması yer alıyor. Bakü'de ise 2016 yılından bu yana 7. kez düzenlenecek olan F1 yarışı için şehrin kalbindeki bazı yollar kapatılmaya başlandı bile.
Azatlık Meydanı ve içeri şehir sokakları tamamen pistlere dönüşüyor. Kısa bir süre sonra hazırlıklar bittiğinde pilotlar bu pistlerden 300 kilometre hızla geçmeye hazırlanıyor.
6 kilometre uzunluğunda olan Bakü F1 pisti uzun düzlükleri sayesinde 350 kilometre saat hızın aşıldığı ama aynı zamanda 7,6 metrelik dar sokak geçişleriyle çok riskli bir parkur olarak nitelendiriliyor. Tarihi surların yanından geçen bölümleriyle pilotlara zorluk çıkarırken hem yüksek hız hem de milimetrik hassasiyet gerektiriyor. Bu yüzden sürücüler için en hızlı ama en hata affetmeyen sokak pistlerinden biri olarak kabul ediliyor. Etkinlik yalnızca hız tutkunlarını değil turizmi de hareketlendiriyor. Şimdiden otellerde doluluk yaşanırken restoranlarda rezervasyon almaya başladı. PwC'ye göre 2016 yılından bu yana yapılan Azerbaycan Grand Prix ekonomiye toplam 506,3 milyon dolar katkı sağladı. Yarışın bilet fiyatları 159 Euro'dan başlarken VIP tribünlerde ise rakam birkaç bin euroya kadar çıkıyor. CNBC'nin sektör kaynaklarından edindiği bilgiye göre 7 senelik kontratın yenilenmesi bekleniyor. Geçtiğimiz yılın Azerbaycan Grand Prix şampiyonu McLaren pilotu Oscar Piastri olmuştu. Şimdi gözler yeniden Bakü'de. Bu kez kimin damalı bayrağı göğüsleyeceği merak konusu.
Makro gündemde konuğumuz bizlere eşlik edecek.
Detayları daha iyi görebilmek için büyük resme bakın.
Fiyat endeksini nasıl yorumluyorsunuz? Siz ne beklersiniz merkezden? Yani tabloyu böyle mi okumak lazım?
Makro Gündem hafta içi her gün 10'da CNBC-e'de.
4 ekonomi zamanı.
Konuşuyoruz.
Makroekonomik dengelenmesi başladı.
Çünkü onların amacı bu.
Bugün böyle bir şey var mı elimizde? Yok.
Analiz ediyoruz.
Merkez Bankası'nı bir erken karara itebilir mi?
Şu anda bu risk var.
O zaman ihracat neden artacak?
Yorumluyoruz.
Merkez Bankası'nın zihni açıktır.
Faiz indiriminin gerekli olduğunu düşünüyorlarsa
30'lara doğru düşerse 39 da 30'dur.
Güncel konulardan
Muslera oyundan düştü daha kart görmeden önce.
Neyse.
Biz dış ticarete
Bu futbol işinin sonu yok.
Finans dünyasının yeniliklerine,
Bu robotlaşmanın yaratacağı işsizliği
Nokta. Bunu bir defa koyalım.
Ekonomiye dair ne varsa bu masada.
En iyi tutturan tahminci olarak.
Melis Hazal Karagöz moderatörlüğünde pazartesiden perşembeye haftanın 4 günü 4'te Ekonomi CNBC-e'de.
Hafızanız ne kadar güçlü? Mesela on milyonlarca saat görüntüyü, yüz milyonlarca haberin her ayrıntısını ya da milyarlarca sosyal medya paylaşımını takip edebilir mi? Biz tam 85 yıldır bunu yapıyoruz. Şimdi Interweb 5.0 ile daha hızlıyız. Kullanıcı odaklı arayüz, seçtiğiniz içerikler için özel akış modu, tüm mecralar tek ekranda. Gelişmiş yapay zeka desteği ve raporlama anında bildirim. Interpress, Türkiye'nin hafızası.
Okullar başlıyor. Ziller Hangi Krediyle sıfır faizli okula dönüş fırsatları için çalıyor. Okul, eğitim ve diğer tüm ihtiyaçlarınız için hemen Hangi Kredi'yi indirin. %0 faizli 90 bin liraya varan nakit fırsatını kaçırmayın.
Hangi Kredi?
Emniyet şeridinin olmadığı yolda ambulansın sesini duyduğunuzda veya onu gördüğünüzde acil geçiş koridorunu fermuar sistemiyle açın. Fermuar sistemiyle ambulans hedefine hızlı bir şekilde ulaşır. Yaralılar ve acil hastalar vakit kaybetmeden tedavi edilir. Yaralıların ve acil hastaların hayatta kalma ihtimali %40 oranında artar. Yaşama yol ver. Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı.
Evinizin yeni teknolojilerini Vestel'den alın, taze kahve keyfinize bakın. Seçili beyaz eşya veya televizyon alışverişinize taze mini filtre kahve makinesi Vestel'in hediyesi.
Sabah notlarına yeniden hoş geldiniz. Programda yeni bir saat dilimine başlıyoruz. Konuğumuzla sohbetimize kaldığımız yerden devam edelim. Aslında yurt dışında Fed faizleri indirmekte geç kaldı tartışmasına bir yerde farklı bir bakış açısı getirmiştik ve siz para birimine olan güvenin sarsılması noktasına değiniyordunuz. Buradan devam edelim isterseniz. Dolar endeksi de 97 seviyesinin dibine, son iki ayın aslında en düşük seviyelerine Fed faiz kararı öncesinde geri çekilmişken.
İki şeyi ayırmak lazım burada. Bir tanesi Fed'in faiz kararı ile ilgili benim hani indirmemesi gerektiğini beklememin nedeninin doların seviyesiyle çok bir ilgisi yok şu anda. Tamamen hani makroekonomik anlamda baktığımda bunun için henüz daha erken olduğunu görüyorum. Yani trendlerde evet bunun olabileceğine dair veriler var. Ama bu ay için erken olduğunu düşünüyorum. Daha önce konuştuğumuz işte ücretler ve hani istihdamla ilgili yorumlarımdan dolayı Amerikan dolarının rezerv parası olarak tartışmalı olması konusu dediğim gibi geçmişteki bir düşünce yapısına dayanıyor zaten. O yüzden de hani burada arzu edilen ticari anlamda da bir noktada doların değerini kaybederek hani orada da bu tarife döneminde bir parça yardım etmesi. Çünkü asıl konu tarife tarafından gelen stresin zaten ekonomiye etkisinin henüz daha ölçülemiyor olması ve her günde başka bir stres geldiği için ve tamam hani bitti, evet buradan devam ediyoruz demediği için Trump bu şokun etkileri de tahmin edilemediği için zaten hani bu dediğim gibi indirim beklentisiyle alakalı bir şerhim var. Yani burada sürekli bu şokların getirebileceği yukarı yönlü etkiler var çünkü enflasyon tarafına. Şimdi burada karşılaştırılan dönemlerden birisi de 2019 dönemi, hani Covid dönemi, orada da tarifeler uygulandı ama işte hükümete çok ciddi bütçe geliri oldu. O kadar da enflasyona etkisi olmadı gibi yorumlar ve makaleler de var. Doğrudur ama o dönem hani bu kadar fazla ülkeye ve bu kadar fazla ürüne yansıyan bir durum yoktu. Hani belli başlı yerlerde uygulamalar vardı. Bugün baktığımız zaman bugün uygulanmaya çalışılan tarifelerin yaygınlığı daha geniş olmakla beraber zaten konu bambaşka. Yani tarifeler üzerinden başka bir ittifak, başka bir bölgesel anlaşmalar ve farklı bir küreselleşme. Yani bütün dünya satında bir küreselleşme değil, tamamen işin boyutu değişiyor. Yani kapitalizmin boyutu değişiyor. İşte bu paydaş kapitalizmden çıkıp daha böyle farklı bir noktaya gittiğimiz, işte bu hikayenin içerisinde de savunma sanayi yatırımlarının arttığı, Avrupa'nın, Amerika'nın, Çin'in, hatta Rusya'nın bile ekonomik ilişkilerinin birbiriyle büyük ölçüde değişmeye çalıştığı, değiştirilmeye çalıştığı bir dönem içerisindeyiz. Yani dolayısıyla hani dışarıdaki konu Fed'in faiz indirip indirmemesinden çok daha karmaşık bir konu şu anda baktığımızda.
Tam da acaba bu karmaşık sebepten dolayı mı hem merkez bankaları rezervlerindeki altın pozisyonlarını güçlendirmeye devam ediyor hem de bireysellerin olan talebi sürüyor. Zaten fiyatlar da son dönemde rekor üzerine rekor tazelemeyi sürdürüyor. Bu açıdan baktığımız zaman talebin mevcut şekilde devam edeceğini öngörmek de mümkün mü?
Tabii ki zaten Rusya-Ukrayna savaşından beri başlayan bir artış orada net bir şekilde görülüyor altın fiyatlarında. Mevcut, biraz önce saydığım nedenlerden dolayı da mevcut belirsizliğin içerisinde altına olan talep her türlü devam edecektir zaten.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Caner Bey katılımınız ve kıymetli yorumlarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Ve haber turunu paylaşalım yeni bir saat diliminin başındayken önce gelişme.